Geleceğini biliyordum Helena. Beni o kadar mutlu ettin ki.
Tekfur Vasilius. Benimle konuşmak istediğiniz mesele nedir?
Seni ilk gördüğüm andan beri sevdiğimi bilmelisin Helena. Benimle evlenmeni isterim.
Sözlerin benim için büyük bir şereftir. Lakin sen de biliyorsun. Acım daha tazedir Tekfur Vasilius. Sana bir cevap verecek ne gücüm vardır ne de isteğim. Beni bağışla.
Yani... Umu...
Tekfur Vasilius.
Ne var?
Beklediğiniz haber gelmiştir efendim.
Kalenin işleri. Beni bağışla. Önemli bir şey yok. Benim, benim gitmem gerek Helena. Sana afiyet olsun. Lakin bilmeni isterim ki evleneceğimiz ana kadar sabırla bekleyeceğim.